Merhaba arkadaşlar. En son P D O ile veritabanı kaydetme işlemini gerçekleştirmiştik. Bu dersimizde ise veri tabanındaki kayıtları e, çekme işlemine bakacağız. E, veri tabanındaki kayıtları e, okuyarak buradaki e, ana sayfanın içerisine alalım. Bunun için bu yazıyı silelim. Bunun yerine arkadaşlar bir C S S class'ı olan container çağırıyorum. Ee, ve bunu da yine bir kart içine alalım. Kart ee, üstten yine M T iki diye boşluk bırakalım. Margin top iki. Kartın header kısmını oluşturalım. Kart header. <clears throat> Yine bunun içerisine ikinci seviye bir başlık atalım. Ve ismine personeller diyelim. Tamam. Kartın e, body kısmına gelelim. Kart body. Bunun içerisine bir tablo alalım. Table. Ee, şöyle table. Evet. Table e, bordered diyerek çizgili tablo alalım. Evet. Tablo alalım. Tablonun içerisine bir T R, içerisine de tablo başlığı T H olarak çarpı dört diyorum. dört tane T H alacak. Tablonun ilk sütununda I D, veri tabanındaki alanlara karşılık olan değerler I D, ad, e-posta ve veri tabanları için işlemler diyelim. İşlemler diyelim. <clears throat> Evet. Sonra e, burada ise T R içine bir satır daha doğrusu T R çarpı beş diyelim. Ee, burada ise arkadaşlar bu satır veri tabanından gelen kayıtlar buradaki satırlarda tutulacak. Ama bu satırlar otomatik üretilecek ee, bir döngüyle. Çünkü veri tabanındaki kayıt sayısı kadar tablo satır olacak.
Ama buraya kadar bir gözlemleyebiliriz diyorsanız şöyle geldiğimiz zaman ana sayfaya gelelim. <clears throat> Ana sayfaya e, kartımız oluşturulmuş ve kartın içerisinde de tablomuz yerleşmiş vaziyette. Evet. Evet değerli arkadaşlar. Evet. Şöyle. <clears throat> O zaman buraya buradaki kodlar, e, satırlar e, veri tabanından geleceğine göre veri tabanındaki önceki kayıtları bir çekelim. Veri tabanındaki kayıtları çekmek için şuradaki P H P kısmına geliyorum. Şöyle diyorum ki yine personel sor değişkenimi oluşturuyorum. Diyorum ki içerisine bizim bağlantı cümlemiz olan D B'nin prepare metodunu çağır. Çağır. Prepare. Bu bizden bir S Q L cümleci ister. Select yıldız from tablonun ismi people'dı. Ee, hani veri tabanından kayıt okuduğumuz zaman select deyimini kullanıyoruz. Select yıldız from people tablosundaki bütün alanları getir anlamına gelir. Daha sonra e, bu sorguyu çalıştırmak için execute metodunu çağırıyorum. Execute. Evet, tamam. Şurada büyük bir işaret olacak. Execute metodunu çağırıyorum. Ee, daha sonra personel çek diye bir değişken oluşturup bu e, sorgudaki e, kayıtları almak için tüm kayıtları alacağım için fetch all metodunu çalıştırıyorum. Fetch all. <clears throat> İçerisine P D O Fetch assoc diyorum. Evet. Bu veri tabanındaki kayıtlar e, personel check isimli değişkenin içerisine gelecek ama dizi olarak. Aslında bu bir dizi değişken oldu artık. Kayıtlar fetch all'la dizi olarak personel check metodunun içerisine alınmış olacak. Peki e, o zaman e, ben bu dizideki kayıtları e, tablonun başından sonra arkadaşlar P H P taglarımı açarak for each metoduna yaptırıyorum. For e, each. Burası personel check olsun. Çünkü kayıtlarım personel check'te. Personel check as e, şunu yerine sadece değerler yazdıralım. Value. Value'su personel. Personel. Person olsun. Person. Personel check person yani kişi. Her bir personel e, veri tabanındaki her bir personel kaydı person içerisine gelecek. Yani her bir personel için bu döngü dönecek. E, ve dönecek. E, şurada bunu döngüyü bitirelim. Şurada tekrardan döngünün kapanış taglarını e, buraya alalım. Bu aralıkta e, P H P kodu yazabilirim. P H P kodu olarak şuradaki satırı buraya alalım. Evet. Arada format document diyerek kodları biraz hiyerarşik yapıya sokabiliriz. İşte bu araya ne gelecek? Personelin I D'si gelecek. Personel I D nerede? P H P tagları içerisinde ee, ne olacak? P H P tagları içerisinde ee, buraya echo ile personelin I D'si yazdırılacak. Personel nerede? O anki personel person person e, dizisinin I D alanı. Buraya gelecek. Evet. Aynısını diğer sütunlar için de yapalım. Buraya ise personelin tablosundaki ad alanı gelecek. Buraya mail alanı gelecek.
Buraya ise e, bir e, buton oluşturacağız. E, şurada hani işlemler dedik ya. Örneğin şuraya düzenle butonu, buraya sil butonu oluşturalım. Tamam. Şöyle o zaman şuraya gelelim. Bir A tag açıyorum. E, href olarak düzenle nokta P H P'ye gitsin. P H P'ye gitsin. Ee, <clears throat> bu e, class olarak bu bir buton B T N olsun. B T N primary rengini veriyorum. Primary olsun. Ve biraz da küçük bir buton olsun. Bir boyutuna B T N S M small boyutta bir buton olsun. İçerisine düzenle yazalım. Düzenle. Evet. Ee, tabi butonun bir de name olsun. Name. Ee, evet. Name eşittir. Ee, personel düzenle diyelim. Personel düzenle olacak. Evet. Onun dışında diğer sütuna da yine bir buton alalım. Şöyle butonu çoğaltalım. Ee, şunu kapatarak biraz yer kazanalım. Bu ise silmek için kullanılacak. Ee, veri tabanından kayıt silmek için kullanılacak. Bu da işlem P H P'ye gitsin. Henüz e, şu düzenle sayfası yok. Class'ları yine aynı olsun. Name'i e, personel düzenle değil de personel sil olsun. İsmi de sil olsun. Evet.
Ee, buraya kadar yaptıklarımızı bir kontrol edelim. Sayfayı yeniliyorum. Bakın arkadaşlar, veri tabanındaki kayıtlar tek seferde e, index P H P sayfamıza alınmış oldu. Veri tabanına baktığımız zaman veri tabanında dört tane kayıt var. İlgili kayıtlar e, veri tabanındaki bir tablo içerisinde başarılı bir şekilde alındı arkadaşlar. E, bir sonraki dersimizde e, bu veri tabanındaki kayıtları düzenleme operasyonunu yapar ve bir sonraki de, daha sonraki dersimizde silme işlemini yaptıktan sonra basit manada e, bir veritabanı işlemleri video serisini bitirmiş oluruz. E, şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar.